Atatürk elleriyle bugünkü çiftliğin olduğu yeri işaret ediyor ve soruyor. Burayı gezdiniz mi? Uzmanlar bu yerin çiftlik kurulması için gerekli vasıflardan hiçbirini taşımadığına ve bataklık, çorak, fakir bir yerle karşı karşıya olduklarına dair kanaatlerini bildiriyorlar. İşte Atatürk'ün cevabı. İşte istediğiniz yer böyle olmalıdır. Ankara'nın kenarında hem batak, hem çorak, hem de fena yer. Bunu biz ıslah etmezsek kim gelip ıslah edecektir? Zoru başarmak. Böylece çiftliğin kurulma çalışmaları başlıyor. İlk etapta merhum Abidin Paşa'nın eşi Faika Hanım'a ait olan arazi üzerinde çalışılıyor. Atatürk'ün bu verimsiz topraklara ederinin üzerinde bir değer biçmesi ve kendi kaynaklarıyla ödeme yapmaya başlaması kısa sürede çiftlik arazisinin genişlemesine yol açıyor. Bu yeni satışlarla birlikte Etimesgut, Balgat, Çakırlar, Güvercinlik, Macun, Tahar ve Yağmur Baba çiftlikleri de araziye ekleniyor ve 55.538 dekarlık bir ölçeğe ulaşılıyor. Sıra geliyor işletme planlarına. Önce arazi düzenleniyor, iyileştiriliyor ve işletmeye hazır hale getiriliyor. Büyük Önder'in o dönemin modern tarım tekniklerinin ilk örneklerini çiftliğe aktarmasıyla o kıraç topraklarda birkaç yıl içinde müthiş bir değişim yaşanıyor. Hatta mesire yeri olarak halkın ziyaretine dahi açılıyor.